Ki Karaburun hurma zeytinine El Fatiha. Barbuna El Fatiha. Benim adamım, senin adamın, o Malatyalı, bu Diyarbakırlı, bu bilmem nereli diye belediye başkanı seçilir mi yahu? Geçen gün yaptığı açıklama millet. İzmir'in adayları arasında Ereğlili de var. Ereğlili kim acaba? Ereğlili kimdir bilmiyorum. Hani bizim Bayraklı adayı C H P'nin Ereğlili ama dün görüşmelerimde hani herkes, hatta onun meclis üyesi bazı arkadaşları bile Diyarbakırlı olduğunu söyledi. Olsun, Diyarbakırlı olsun, Tunceli olsun. Ben bunda değilim. Bakın ben bunda, ben vurgular hoşuma gitmiyor. Bir Manisalı vurgusu efendim ama içinde İzmirli yok. Bakın İzmirli vurgusu yok. Bunun sebebi hikmetini anlayamadım. Yani İzmir dört buçuk milyon. Tabii ki Konyalısı var, Boşnağı var, efendim Yunanistan göçmeni var, Trakyalısı var, Doğulusu var, Güneydoğulusu var, Şamlısı var, Kabillisi var. E, tamam da Karadenizlisi var. Var da işte bunlara biz İzmirli diyoruz. Bir de benim gibi, bakın benim gibi daha bin sekiz yüzlerde İzmir'e göçmüş Anadolu'lular var. Ben dördüncü kuşak İzmirliyim. Biz yokuz ama. Böyle bir şey olur mu ya? Bakın böyle bir şey olur mu? Hani bize şirin gözükecek. Ama İzmir'in adaylarının içinde e, oralı da var, buralı da var, şuralı da var. E, İzmirli var mı? İzmirli, ben de onu sorarım. Ya da e, Bayraklı Belediye Başkanı'na fena takmış kafayı belli. Şey, e, Bayraklı'da kaç tane Manisalı yaşıyor biliyor musun? Hayır, Bayraklı'da İzmirliler yaşıyor. İzmir'de İzmirliler, Ankara'da Ankaralılar, Manisa'da Manisalılar, Trabzon'da Trabzonlular, İstanbul'da İstanbullular. Hani yani bir yerlerde gettolar mı kuruldu? Hani Özgür Bey'e kim nasıl bilgi veriyor bilmiyorum. Hani şuralılar burada, buralılar burada, oralılar orada. Bu ne kadar tehlikeli bir şey. Senin kuruluş ayarlarına aykırı bu yahu. Ya açıver bir nutuk oku, bir şey oku ya. Güzel kardeşim, sen hangi kitapları okudun? Nereden öğrendin? Aa, tarihin en sorunsuz listesi. Tarihin en sorunlu listesi ya.
Film çekilir bu listeden. Film film. Aşk var, ihanet var, hayal kırıklığı var. Aha! <laughs> Ama göreceğiz, ben işin sonuna bakacağım. Bakın ben şahsen Bayraklı'da samimi olarak söylüyorum. Bir bireyim, bir vatandaşım ben. Ben ki biliyorsunuz ben genel seçim öncesi de söylemiştim. Ben oy vereceğim yeri söyleyeceğim demiştim. C H P'nin listeleri belli olduktan sonra Cumhurbaşkanlığında Kemal Kılıçdaroğlu, milletvekilliğinde Türkiye İşçi Partisi'ne oy verdim. Ama bu sefer bak Bayraklı çok karışık. Bayraklı